Musa Aleyhisselam'ın annesine Allah vahyetmiş. Ve vahayna ila ummi Musa en arda'ihi. Musa'nın annesine biz vahyettik. Emzir onu. Fe izâ khifte aleyhi. Korktun mu Firavun adamları gelir öldürür Musa'yı diye Aleyhisselatü Vesselam. Fe elkihi fil yemmi. Onu bir sandığa koy. Sal gitsin Nil deryasına. Ve la tehâfi ve la tahzeni. Korkma, üzülme. Bak şimdi bundan sonrası önemli. İnna radduhu ileyki. Biz onu sana geri çevireceğiz. Bu çocuk sana geri gelecek. Ve cailuhu minel murselin. Ve biz onu rasullerden yapacağız. Peygamber olacak senin çocuğun. Şimdi Musa Aleyhisselam annesinin kucağında. Musa Aleyhisselam'ın annesi peygamber mi? Değil. O anda neyi biliyor? Allah kalbini ilham etmiş onun. Bak dikkat et. Yani ne kadar kuvvetli bir bildirme ki ana yavrusunu deryaya salıyor ya. Sıradan bu işi yapacak olsan yaşar mı o çocuk? Ana evladını öldürür mü ya? Ama öyle değil. Allah ona vahyetmiş çünkü. Bildirmiş ona Allahu Teala. Bu çocuk bak kucağında, bu çocuk gidecek benden. Sonra bana geri gelecek. Bu çocuk büyüyecek, peygamber olacak. Bu gayip değil mi ya? Kur'an'da geçiyor bu. Ne diyecek buna, şaşırıyorum yani. Ya zaten onların derdi Kur'an ne dediği değil ki. İslam'ı bilmeyen adamların akidesini bozmak. Bile bile yapıyorlar ki. Bir yerlere yaranmak için yapılan şeyler bunlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Bir takım sultanlar gelecek diyor. El fitenu ala ebvabihim kemabarikil ibili. Fitne onların kapısında olacak. Mebarik yani barake, o böyle çökmek demek. Develerin çöktüğü yerler var. Bir devede uyuz oluyor. Öteki de onun yanına çöküyor. Uyuz onda da oluyor bu sefer. Hani şerlerin birbirine bulaştırılacağı ortamlar o sultanların kapısında olacak. Bak ondan sonrası ifade şu. La yu'tunekum şey'en illa ahadu min dinikum mislehu. Bir rivayette mislehi diye geçiyor. Onlar size bir şey vermeyecekler dünyadan ancak o kadarını dininizden almadıkça. Şimdi akademik payeler alıyorlar, rütbeler alıyorlar, maaşlar alıyorlar, tahsisler alıyorlar. Neticesi ne bunun? O kadarını dininden alıyorlar senin.